Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizinle ondalık sayıları rasyonel olarak yazmayı, devirli ondalık sayıları rasyonel sayıya dönüştürmeyi, daha sonra işte rasyonel sayıları ondalık sayıları karşılaştırmayı, sıralamayı öğrendik. Şimdi soru çözümlerimiz var bunlarla ilgili. Öncelikle sorularımı Arı Yayınları Matematik Atölyem kitabından aldım. Hemen sorularımıza başlayalım bakalım. İlk sorumuzla başlayacak olursak aşağıda verilen ondalık gösterimleri rasyonel sayı olarak yazıp en sade halini bulunuz diyor. Nasıl yazıyorduk? Sayımızı pay kısmına yazıyorduk. Daha sonra payda için birin yanına ne yapıyorduk? Virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır koyuyorduk ve çevirmiş oluyorduk. Bunu da sadeleştirecek olursak 5 ile sadeleştirebilirim. O zaman ne olur? 1 bölü 20 olur. Alttakini yapalım hemen. 1 tam %25 denmiş. Ne yapacağız? Sayımızı yine yazdık paya. Virgül yokmuş gibi. Daha sonra paydaya da ne yaptık? 1'in yanına 2 basamak olduğu için virgülden sonra 2 tane sıfırımı bıraktım. Ve sadeleştirelim hemen. Kaçla sadeleştirebilirim? 25'e bölersem ikisi de bölünür. Payı ne olur? 5 olur. Paydamız ne olur? 4 olur. İsterseniz bunu da tam sayılı olarak yazabiliriz. O da ne olur? 1 tam 1 bölü 4 olur diyoruz. Alttakini yapalım hemen. Eksi 0 tam binde 2 demiş. Ne yapalım? Eksimizi koyduk hemen başa. Sayımızı yazdık ve 1'in yanına paydayı da kaç tane sıfır koyacağız? 3 tane sıfırımızı da koyduk. Bunu da sadeleştirecek olursak ne olur? 1 bölü eksi 1 bölü 500 olur diyoruz. Hemen alttakini de yapalım. Eksi 1 tam 10'da 2 diyor. Hemen eksimizi koyduk. Sayımızı yine virgül yokmuş gibi paya yazdık. Ve daha sonra paydaya da 1'in yanına bir tane sıfırımızı koyduk. Çünkü virgülden sonra bir basamak var. Bunu da hemen yine sadeleştirecek olursak 2'ye bölebiliriz. Ne olur? Eksi 6 bölü 5 olur. İsterseniz bunu da hemen yine tam sayılı olarak yazalım. O da ne oldu? Eksi 1 tam 1 bölü 5 oldu diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen devirli ondalık sayıları A bölü B şeklinde yazınız diyor. Biz nasıl çeviriyorduk? Virgül yokmuş gibi, devir yokmuş gibi sayıyı yazıyorduk pay kısmında. Daha sonra ne yapıyorduk? Devretmeyen kısmı çıkartıyorduk. Ve payda için artık virgülden sonrasına bakıyorduk. Devreden basamak kadar 9 koyuyorduk. Devretmeyen bir basamağımız varsa 0 koyduk ama bunda yok. O yüzden böyle bırakıyoruz. Ve ne oldu artık? 11 bölü 9 oldu diyoruz.
Hemen diğerine bakalım. 2 tam onda 4 devreder demişiz. Ne yapacağız yine? Payımızı bulalım. 24 eksi devretmeyen kısım 2 yazdım. Paydama da bir tane 9'umu koydum. Artık düzenlersem ne oldu? 22 bölü 9 oldu diyoruz. Ben alttakini yapalım. 2 tam %34 4 devretmiş. Ne yapacağız? Sayımızı virgül yokmuş gibi, devretme kısmı yokmuş gibi yazdık. Bir bütünmüş gibi. Daha sonra ne yapıyoruz? Devretmeyen kısmı yani 23'ü çıkartıyoruz. Ve daha sonra payda için artık virgülden sonrasına bakıp devreden basamağım bir tane 9'umu koydum. Devretmeyen de bir tane olduğu için bir tane de 0'ımı koydum. Ve bunu da düzenleyecek olursam 234'ten 23'ü çıkartalım. Ne kaldı? 1, 1, 2, 211 bölü 90 diyoruz. Hemen sonuncuyu da yapalım. Ne yapacağız? 68 yazdık. Devretmeyen kısım 0,6 yani 6. 6'yı çıkardım. Ve artık payda için ne yapacağım? Virgülden sonrasına bakacağım. Bir tane basamak devrettiği için 9'umu yazdım. Devretmeyen de bir tane basamak olduğu için 0'ı yazdım. Ve bunu da düzenleyecek olursak ne oldu? 62 bölü 90 oldu diyoruz. Sadeleştirebiliriz. Bir de sadeleştirelim. Neyle sadeleşir? 2 ile. O da ne olur? 31 bölü 45 olur diyoruz. Yeni sorumuza geçelim hemen. 0 tam %36 ondalık gösteriminin rasyonel olarak en sade hali A bölü B'dir diyor. Ve buna göre A artı B kaçtır demiş. Hemen o zaman ne yapıyoruz? Ondalık gösterim verilen sayımızı rasyonel olarak yazıyoruz. Ne yapıyorduk? 36 bölü 1 diyorduk ve 2 basamak olduğu için de 2 sıfırımı koydum. Ne oldu? 36 bölü 100 oldu. Bunu da sadeleştirecek olursam neyle sadeleştirebilirim? 4 ile sadeleştirebilirim. Ne olur? 9 bölü 25 olur. En sade haline ulaştım. Yani benden istenen A bölü B neymiş arkadaşlar? 9 bölü 25'miş. Yani bu durumda A sayım 9, B sayım da 25 diyoruz. Ve bizden toplamını istiyordu. Toplayacak olursak 25 ile 9'u ne yapar? 34 yapar diyoruz. Hemen yine yeni sorumuza geçelim. Şöyle koyalım. X ve Y birer pozitif tam sayıdır. 8 bölü x eşittir 0 tam onda 8 devreder. Y bölü 3 eşittir 0 tam onda 6 devreder olduğuna göre x artı y kaçtır demiş. Ne yapalım, hemen şu devirli ondalık sayılarımızı rasyonele çevirelim. Nasıl çeviriyoruz? Sayımızı yazdık. Devretmeyeni çıkardık. Payda içinde virgülden sonra bir tane devreden olduğu için 9'umu da yazdım. Yani ne oldu bu da? 8 bölü 9 oldu. Bu da zaten neye eşitmiş? 8 bölü x'e eşitmiş. Bakın zaten paylar eşit. O zaman x ne olacak?
9 olacak diyoruz. Hemen y'yi de bulalım. Ne yapıyoruz? Ondalık sayı, devirli verilen ondalık sayıyı önce rasyonele çevirelim. 6 eksi 0 bölü 9 dedim. Bu da ne oldu? 6 bölü 9 oldu. Neye eşitmiş arkadaşlar? Y bölü 3'e eşitmiş. Bakın zaten şurada sadeleştirme yapabiliyoruz. Ne yaparız? 3'te sadeleştirirsek burada 2 kaldı. Burası 3 oldu. Zaten artık paydalarım eşit. Bu durumda y ne olacak arkadaşlar? 2 olacak diyoruz. Bizden de x artı y'yi istiyordu. O zaman 9 artı 2'den 11'dir diyoruz. Yeni sorumuza bakalım hemen yine. Küçültelim biraz şöyle. Aşağıda verilen rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Ne yapalım? Hemen bakalım. 4 bölü 13 var, 3 bölü 13 var, 8 bölü 13 var ve 5 bölü 13 var. Bakın hepsinin paydası 13. Aynı değil mi? Biz nasıl sıralıyorduk bunları? Paydalar aynı ise, pozitifse ne diyorduk? Payı küçük olan küçüktür diyorduk. Bizden küçükten büyüğe istediği için o zaman en küçüğümüz 3 bölü 13'tür diyoruz ve sıralıyoruz. Daha sonra ne var? Payı küçük olan 4 bölü 13 var. Daha sonra kim var? 5 bölü 13 var. O da küçüktür diyoruz. 8 bölü 13'ten. Alttakini yapalım hemen. 6 bölü 8, 6 bölü 11, 6 bölü 13, 6 bölü 7 var. Bakın burada da paylar aynı. O zaman bunda paylar aynıysa nasıl sıralıyorduk? Eğer paylarımız aynıysa paydası büyük olan küçüktü pozitiflerde ya da paydası küçük olan büyüktü diyoruz. Bizden yine küçükten büyüğe istediği için ne yapacağız? En küçük olan diyeceğiz. 6 bölü 13'tür. O da küçüktür 6 bölü 11'den. Bu da küçüktür kimden? 6 bölü 8'den. Bu da küçüktür 6 bölü 7'den diyeceğiz. Hemen şunu da yapalım. Eksi 4 bölü 8, eksi 10 bölü 12, eksi 1 bölü 20. İsterseniz burada öncelikle sadeleştirebiliriz. Sadeleştirirsek ne olur? Burayı 4 ile sadeleştirirsek eksi 1 bölü 2 olur. Burayı ne yaparız? 2 ile sadeleştirirsek eksi 5 bölü 6 olur. Burası da zaten eksi 1 bölü 20 olarak kalır. Bakın eğer bizim sayılarımız pozitif olsaydı en büyüğü hangisi olurdu? 5 bölü 6 olur değil mi? Çünkü neden? 1'e daha yakın. O zaman negatiflerde neydi? Pozitiflerdeki sıralamanın tam tersini yapıyorduk. O zaman en küçüğü hangisi olacak? 5 bölü 6 olacak diyebilirim. Daha sonra eğer pozitif olsaydı yine pozitifmiş gibi düşünüp Şu iki kalan rasyonel sayımız arasında hangisi büyük olacaktı? Eksi 1 bölü 2 daha büyük olacaktı. Çünkü yarıma yakın. Ama biz ne yapıyorduk? Yine negatiflerde tersi oluyordu. O zaman diyeceğim ki eksi 1 bölü 2'den bu da küçüktür. Eksi 1 bölü 20'den. Bunları da şimdi şu şekilde yazacak olursak arkadaşlar ne olacak? Eksi 10 bölü 12 küçüktür diyeceğim. Eksi 4 bölü 8'den bu da küçüktür diyeceğim. Eksi 1 bölü 20'den. Bu şekilde de çözebiliriz. İsterseniz bakın ne yapabiliriz? Şurayı silelim. Benim paydalarım eşitleyebilirim. Ne yaparım? Paydaları eşitleyecek şekilde sayılarla çarparsam o şekilde de hani şöyle paydaları eşit bir şekilde çevirip o şekilde de sıralayabilirim, karşılaştırabilirim. Ya da payları eşitlerim, öyle karşılaştırabilirim. İstediğiniz gibi karşılaştırabilirsiniz. Hemen yeni sorumuza bakalım. Şurayı da silelim. Ne demiş? M büyüktür eksi 3 tam 1 bölü 8 karşılaştırmasına göre M'nin en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Öncelikle şuradaki bize verilen sayı hangi iki tam sayı arasında arkadaşlar? Eksi 3 ile eksi 4 arasında değil mi? Yani burada M sayısı o zaman ne olacak? Buradan büyük olacak. Yani sayı doğrusuna şöyle gösterecek olursak şöyle 0 dedik. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Normalde şurada verilen sayı hangi aralıkta? Şu aralıkta bir yerde. Bizden M o zaman ne olacak? Buradaki mesela şuradaysa bizim sayımız buradan büyük olacak. Yani şu tarafta bir yerde olacak. Ve bize diyor ki bu M'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri hangisi var o zaman? Eksi 3 var diyorum ve eksi 3 hemen işaretliyoruz. Hemen yeni sorumuza bakalım. Yukarıda verilen rasyonel sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanmak istenirken bir yanlışlık yapılmıştır. Buna göre hangi kutudaki rasyonel sayılar yer değiştirirse sıralama doğru olur diyor. Ne yapalım bir bakalım. 1 bölü 5 var. Biz bu diğerleri ondalık sayı olduğu için 1 bölü 5'i de ondalık olarak yazacak olursak ne yaparız? Paydayı onun kuvveti şeklinde yazabiliriz değil mi? Hemen 2 ile genişletirsem ne olur? 2 bölü 10 olur. Bunu da ondalık olarak yazacak olursam nasıl yazarım? 0 tam 10'da 2 şeklinde yazabilirim. Yani şurayı 0 tam 10'da 2 yazalım.
Bakın küçükten büyüğe sıralanacaktı. Daha sonra ne gelmiş? 3 tam onda 6 devreder gelmiş. Daha sonra 3 tam onda 3 devreder gelmiş. Ama ne? Benim 3 tam onda 3'üm bir kere 3 tam onda 6'dan 3 tam onda 6 devrederden daha küçük değil mi? Neden? Nasıl yapıyorduk? Hani şunları şu şekilde yazabilirim. 6, 6, 6 diye devam eder. Bu da nasıl devam eder? 3, 3, 3, 3 diye devam eder. Karşılaştırırken ne yapıyorduk? Tam kısımlarına bakıyorduk. Aynıysa daha sonra sırayla devam ediyorduk. Onda birler, yüzde birler diye. Bakın zaten onda birler basamağı daha küçük olduğu için bir kere 3 2'den küçüktür. Dördüncü sayımız için bakacak olursak zaten bunun tam kısmı diğerlerinden de küçük. O zaman ne yapacağız? 4 ile 2 yer değiştirirsek nasıl bir sıralama olur? Şu şekilde bir sıralama elde etmiş oluruz. Değil mi? Ve bakın zaten böyle yaptığımız zaman ne oluyor? Sıralama doğru olmuş oluyor. Yani kimle kim yer değiştirdi arkadaşlar? 2 ile 4 diyoruz. Yeni soruya bakalım. Şöyle. Puzzle parçalarının üzerine yukarıdaki gibi rasyonel sayılar yazılmıştır. Değeri birbirine eşit olan birleştirilecektir denmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denmiş. Puzzle parçalarında hem negatif rasyonel sayılar var hem de pozitif sayılarımız var. Yani bunların birbirine eşit olması için birleşenlerin ya hepsinin negatif olması lazım ya da hepsinin pozitif olması lazım. Öncelikle buradan bir elemeye gidebilir miyiz? Gidebiliriz. Hemen bakalım. Bakın A seçeneğinde mor parça negatif, yeşil parça negatif, pembe parça da negatif, kırmızı parça da negatif. O zaman belki bu olabilir diyebiliriz, değil mi? Bu bir dursun. B seçeneğine bakalım. Sarı parça pozitif, yeşil parça negatif. Zaten biri pozitif, biri negatif. Eşit olamazlar. O zaman bunu direkt eledik. D'ye bakalım. Kırmızı parça negatif, yeşil parça da negatif, mor parça da negatif, turuncu parça pozitif. Diğerleri negatifti. O zaman bu da eşit olamaz. Bunu da eledim. C'ye bakalım. Sarı parça pozitif, yeşil parça negatif. Zaten bir negatif bir pozitif oldu. Eşitlik sağlanamadı. Bunu da eledik. Bakın zaten kalan direkt A oldu. Hani eşitliğim, doğru seçeneğimizi bulduk. Bakacak olursak da hani yine bakın eksi 8 bölü 3. Ne yaparım? Eksi 8 bölü 3'ü tam sayı olarak yazmak istersem 8'i 3'e bölüyorduk. 2 kere var. 2 kere 3 6 dedik. Nasıl yazıyoruz? Eksi 2 tam 2 bölü 3 şeklinde yazarım. Bakın zaten İkisi de var. Daha sonra ne yapıyorduk? Devam ediyorduk. Buraya bir 0 koyuyorduk. Buraya bir virgül. 20'nin içinde 3, 6 kere var. 6 kere 3, 18 diyorum. 2 kaldı. 20'nin içinde 3, 6 kere var. 6 kere 3, 18 diyorum. 2 kaldı. Bakın devam ediyor. Yani 6, 6 diye gidiyor. Zaten bunda nasıl gösteriyorduk? Devirli olarak bu şekilde gösteriyorduk deyip doğrulamış da olduk. Bir sorumuz daha var. Ona bakalım. Ne diyor? Yukarıda hazırlanan bir düzenekte tekerlek sayesinde sağa sola doğru hareket edebilen sayı tamamlama aracı hazırlanmıştır. Sarı oka ve butona basıldığında mekanizma mavi kutuya gidip sıradaki bir topu atmaktadır. Kırmızı oka ve butona basıldığında ise mekanizma yeşil kutuya gidip sıradaki bir topu atmaktadır diyor. Kutu içindeki toplar yukarıda verildiğine göre oklara sırasıyla kırmızı, kırmızı, sarı basıldığında mavi kutuda kaç tane tam sayı olur demiş. Yani öncelikle kırmızı basıyorsa ne olacak? Yeşil kutuya gidecek. Bir daha kırmızı basılmış. Bu da yeşil kutuya gitti. Daha sonra hangisi? Sarıya basılmış. Bu da o zaman mavi kutuya gidecek. Mavi kutuda hangileri oldu? Eksi 9 bölü 3, eksi 5, 2 bölü 7, eksi 3 bölü 1 ve hangisi geldi? 6 tam onda 9 devreder. Şöyle ayıralım. Virgüllerle karışmasın. Şimdi bunların hangisi tam sayıdır diye soruyor. Zaten 9 bölü 3, 3. Eksimizi de koyduk. Eksi 3 bir tam sayıdır. O zaman bunu aldık. Eksi 5 kendisi bir tam sayıdır. Aldık. 2 bölü 7. 2 7'ye tam bölünmediği için tam sayı değildir diyorum. Bunu eledim. Eksi 3 bölü 1. Zaten bu da 3'ü 1'e böldük. 3. Eksimizi de koyduk. Tam sayıdır. 6 tam onda 9 devreder. Hemen bunu düzenleyecek olursak, rasyonele çevirecek olursak ne yapacağız? 69'dan 6'yı çıkardım. Ve virgülden sonra bir tane basamağım devrettiği için 9'umu da koydum. Ne oldu? 63 bölü 9 oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 7'dir. Yani tam sayıdır. O zaman bu da tam sayıdır diyoruz. Kaç tane oldu? 4 tane. Hemen işaretliyoruz. Yeni soruya bakalım hemen. Şöyle yapalım. Fatih eşinin verdiği siparişleri almak için markete gittiğinde aldığı ürünlerin her biri en az 22 bölü 5 kilogram ağırlığındadır. Terazilerdeki tartımlar kilogram biriminde olduğuna göre Fatih'in aldığı ürünler terazideki ürünlerden hangileri olamaz? Yani Fatih'in aldığı ürünler 22 bölü 5 kilogramdan fazla olacak değil mi? Ya 22 bölü 5 kilogram olacak ya da fazla olacak. Zaten burada nasıl vermiş? Ondalık olarak vermiş ya da devirli olarak. Biz ne yapalım? Öncelikle bu sayımızı da bir ondalık sayıya çevirelim. 22 bölü 5. Ne yaparım? Paydamı onun kuvveti yapabilirim değil mi? 2 ile çarptım. 44 bölü 10 oldu. Bunu da yazacak olursam virgülümü ne yapacağım? Bir basamak kaydırdım ve 4 tam 10'da 4 şeklinde elde ettim. Yani ne olacakmış? Aldığı ürünler bu sayıdan büyük olacakmış. Hemen bakalım o zaman. Büyük müdür 4 tam 10'da 4'ümden? Hayır. Neden? Çünkü tam kısımlarına baktım. Aynılar. Daha sonra nereye bakacaktım? 10'da 1'ler. Bakın bununki 0. Bununki 4. O zaman bizim sayımız daha büyük. Yani birinciyi alamaz diyoruz. Zaten bakın ikinci kısımdaki meyveler nasıl yazılacak? İşte 4,5, 5, 5 diye devam edecek değil mi? Benim benden istenenden daha büyük olduğu için o zaman 2'yi alabilir diyorum. 3'ü de alabilir bakın. Onda birler basamağımızda 7 var. Hani tam kısımlarımız eşit ama bu daha büyüktür. Bunu da alabilir diyoruz. Peki dördüncüsü nasıl devam edecek arkadaşlar? 4,0, 7, 7, 7, 7 diye devam edecek. Yani bakın ne yapalım, hemen karşılaştıralım. 4 var. Onda birlerde burada 0. Burada 4 var. O zaman bu daha az. O zaman bunu da alamıyor diyoruz. Hangisi olamaz oldu? 1 ve 4 olamaz diyoruz. Başka sorumuz yok arkadaşlar. Bu haftalık konularımız burada bitti. Haftaya görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.